Hacı Bektaş-ı Veli Anadolu Kültür Vakfı İskenderun Şubesi Dayanışma Gecesi'nde bir araya geldi. Dayanışma Gecesi'ne Hacı Bektaş-ı Veli Anadolu Kültür Vakfı Başkanı Doktor Halil İbrahim Ayaz, Anadolu Kültür Vakfı Genel Başkanı Ercan Geçmez, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı da katıldı.
Aleviler yıllardır siyasette hep sırtımızı sıvazlamışlar. Siz seviyoruz, siz seviyoruz. Artık Aleviler çok sevilmeye ihtiyacı yok. Alevilerin tek istediği şey lokmalarımızı eşit paylaşmak, beraber paylaşmak. Adalet, hukuk, devlet yönetimi her kademesinde eşit olmak istiyoruz. Bu bizim görevimiz.
Hacı Bektaş Veli diyor ki, dili, dini, ırkı ne olursa olsun insanı insandan ayırma diyor. 72 millete aynı gözle bak diyor. Bakarsan ancak insan olabilirsin. Biz Hacı Bektaş Veli'nin bu sözlerini kendimize rehber edinmiş bir topluluğuz.
İskenderun Cemevimizin düzenlemiş olduğu dayanışma yemeğine sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti belirtmek istiyorum. Farklılıklarımızın zenginlik olduğunu kabul ediyoruz. Onun için bizim farklılıklarımız zenginlik olacak ama bu hiçbir zaman için birliğimizi, beraberliğimize en ufak bir zeval getirmeyecek.
Geceye ayrıca İTSO'dan yetkililer, STK temsilcileri ve davetliler de katıldı. Gecede birlik, beraberlik mesajları verildi.